Bu kılavuzda adım adım nasıl Binance'te demo ticarete başlayabileceğinizi tam olarak göstereceğim. Binance, yüz milyondan fazla kullanıcısı olan en büyük kripto borsasıdır ve doğrudan entegre edilmiş bir demo ticaret platformuna sahiptir. Bu da Binance ve sahte vadeli işlemler platformudur. Binance'te kağıt ticarete başlamak için öncelikle bir Binance hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bunun için bu videonun altına gitmenizi öneririm çünkü bu videonun altında resmi Binance web sitesine bir bağlantı bulacaksınız. Hesabınızı basitçe oluşturun, tamamen ücretsizdir. Sadece bir e-posta ve bir şifreye ihtiyacınız var ve ardından başlayabilirsiniz. Binance hesabınızı oluşturduktan sonra önce kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Bunu profil bölümünüzde yapabilirsiniz. Eğer sağ üst köşeye giderseniz ardından hesap seçeneğini seçmeniz ve kişisel bilgilerinizi göndermeniz gerekiyor. Hesabınız tamamen doğrulanana kadar genellikle on beş ila yirmi dakika sürer. Yani bu çok hızlı bir süreçtir. Hesabınız doğrulandığında tüm Binance özelliklerine erişiminiz olur. O halde hemen başlayalım. Binance'te vadeli işlemler sahte ticaretine nasıl erişebilirsiniz? İlk adım olarak sol üst köşeye gidiyorsunuz. Orada vadeli işlemler yazıyor ve ardından U S D M vadeli işlemlerine tıklıyorsunuz. Şimdi bir sonraki adım sağ üst köşedeki profil simgenizin üzerine gelmek ve ardından sahte ticareti seçmektir. Şimdi bir sonraki adımda Binance sizden başlangıç Binance nokta com hesabınızı testnet Binance hesabınızla bağlamanızı isteyecek. Başlangıçta bunlar iki farklı hesaptır ancak hesaplarınızı bağlayarak her zaman değiştirmek zorunda kalmazsınız. Ben de bunu yapıyorum. Burada onayla butonuna tıklamanız yeterli ve ardından Binance hesabınız testnet hesabınızla ilişkilendirilecektir. Böylece sahte ticaret ve gerçek ticaret arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Onayla butonuna tıklıyoruz ve ardından vadeli işlemler testnet bu ticaret hesabına yönlendirileceğiz. Artık sağ üst köşede canlıya geri dön yazdığını görebiliyoruz. Yani demo ticareti tamamladığınızda canlı ticarete geri dönebilirsiniz. Binance Futures'ta ticarete başlamadan önce sağ taraftaki bir quizden geçmemiz gerekiyor. Başlamak için quiz tamamla diyor. Şimdi bunu yapalım.
Ama şimdi her şeyi ayarladığımıza göre soru elbette hesabımıza demo fonları nasıl alabiliriz? Binance Futures kağıt ticaretinin harika yanı hesabınızda varsayılan olarak zaten on beş bin U S D T'nin bulunmasıdır. Şimdi burada henüz herhangi bir fonunuz yoksa musluğa tıklayarak yeni fon talep edebilirsiniz. Ama eğer varlıklarınız bir bin U S D T'yi aşarsa yeni coinler talep edemezsiniz. Ama varsayımsal olarak tüm fonlarınızı kaybedeceğinizi söyleyelim. Bu ticaretle çoğu insanın para kaybettiği kesin, bu böyle ve çoğu insan her şeyi kaybeder. Yani eğer tüm hesabınızı kaybederseniz musluğa tıklayarak burada yeni coinler talep edebilirsiniz. Yani basitçe varlık gönder veya varlık ekle butonuna tıklayın ama şu anda bunu yapamam çünkü hesabımda zaten on beş bin var. Ama yeni fonlara ihtiyacınız varsa sağ alt bölümdeki muslukla bunu yapabilirsiniz. Artık Binance sahte hesabımızı oluşturduğumuza göre demo fonlarımız mevcut. Elbette bir varlık seçmek bir sonraki adımdır. Binance sahte ticaretinin harika yanı birçok kripto varlığının mevcut olmasıdır. E, canlı piyasada tüm kripto varlıklar mevcut. Yani demo piyasada M I W gibi meme coinler var. Not, also meme coin de var. Elbette T A U, L T C, Near gibi daha ciddi coinler de etkin var. E, genellikle Bitcoin ile gidiyorum çünkü, e, çoğunlukla bir Bitcoin tüccarıyım ama bu listeyi gözden geçirip ticaret yapmak istediğinizi bulabilirsiniz. Alternatif olarak coin marjı ile de gidebilirsiniz ama coin marjı temelde farklı çalışıyor. Çünkü genellikle teminat olarak kripto paralar kullanıyorsunuz. Oysa U S D marjında teminat olarak U S D T kullanıyorsunuz ki bu da bence yeni başlayanlar için en iyi seçenek. Bu yüzden U S D M B T C ile gitmenizi öneririm. Tamam, bu yüzden B T C U S D T, e, ticaret yapmak istediğimiz şey değil. Şimdi bir işlem açmak istiyorsak önce çapraz ve izole kaldıraç arasında geçiş yapabiliriz. Eğer izole kullanıyorsanız her pozisyon birbirinden izole edilir ve eğer bir işlem yapıyorsanız tüm hesabınızı tasfiye edemezsiniz. Ancak çapraz marj kullanıyorsanız tüm hesabınız her bir işlem için teminat olarak marj olarak sayılacaktır. Genellikle izole ile gidiyorum çünkü bu riski almak istemiyorum ve gerçekten buna ihtiyacım yok. Ve bence çapraz ileri düzey tüccarlar için çok daha iyi, ancak eğer yeni başlayan iseniz izole en kolay seçenektir. Bir sonraki şey, buradaki kaldıraç kaydırıcısını yüz yirmi beş x'e kadar kullanabiliriz ama bu çok fazla. Başlangıçta beş veya on x ile gitmek yeterlidir. Bu zaten yeterli bir kaldıraçtır. Şimdi piyasa emri ile gitmek istiyoruz çünkü hemen piyasaya girmek istiyoruz, beklemek istemiyoruz. Çünkü limit emirleri emir defterine yerleştirilecektir. Oysa piyasa emirleri emir defterinden likidite alır. Bu yüzden hemen işlemin içindeyiz. Hadi tüm sermayemizle girelim. Bu kaydırıcıyı en sağa kaydırabiliriz. Böylece tüm sermayemizle girmiş oluyoruz ve Ardından uzun alım butonuna tıklıyoruz ve hemen işlemi burada girdiğimizi görebiliriz. Pozisyon genel görünümünde giriş fiyatımızı, başa baş fiyatımızı, piyasa fiyatını ve burada bilmemiz gereken her şeyi görebiliriz. P N L bölümünde ne kadar kar elde ettiğimizi de görebiliriz. Ve şimdi elbette bir kar alma ve zarar durdurma emri de ekleyebiliriz. Şimdi kar alma ve zarar durdurma eklemek için bunu yapalım. Burada T P S L olarak belirtilen bu bölüme gidin. Orada bir kar alma ve zarar durdurma ekleyebilir ve buna tıklayabilirsiniz. Hadi altmış iki binde bir kar alma ekleyelim ve ardından bu pozisyonu ne kadar kapatmak istediğimize de karar verebiliriz. O fiyata ulaşırsak yüzde yüz ile gidelim ama diyelim ki aslında birden fazla kar alma ve zarar durdurma eklemek istiyorsunuz. Bunu burada sadece yüzde elli ekleyerek yapabilirsiniz. Böylece pozisyonunuzun yarısını bırakmış olursunuz. Ama burada tüm pozisyonla gitmek daha kolay olacak. Ardından bir sonraki adımda burada bulunan zarar durdurma bölümüne gidebiliriz. Zarar durdurma altmış beş bin beş yüzde ve burada işler kötü giderse tamamen işlemi kapatmak istiyoruz. Bu yüzden onayla tıklayalım ve şimdi grafikte kar alma ve zarar durdurma emirlerimizi görebiliyoruz. Dediğim gibi birden fazla kar alma ve zarar durdurma eklemek isterseniz, diyelim ki bunu yapmak istiyorsanız bunu da burada yapalım. Tümünü iptal edelim. Tekrar buraya gidelim. T P S L bölümüne ilk kar alma altmış iki binde sıfır sıfır doğru ticaretin yüzde ellisini alıyoruz. Onayla yani tıklayın. Ama şimdi başka bir kar alma ekleyebiliriz. Diyelim ki altmış üç binde ve ardından geri kalanının hepsini bırakmak istiyoruz, tamam mı? Çünkü bu artık başlangıçların yüzde ellisi. Ama diyelim ki belki de geri kalanının yüzde onunu bırakmak istiyorsunuz. Bunu yüzde ona kaydırabilirsiniz. Gerisi size kalmış. O fiyatta tamamen çıkalım ve şimdi zarar durdurmayla aynı şeyi yapabiliriz. Örneğin altmış bir binde ticaretin yüzde yetmişini bırakmak istiyorsunuz, tamam mı? Onayla tıklayın. Ve ardından kalan yüzde elli için tekrar artı işaretine gidin. Zarar durdurma um altmışta beş yüz, tamam. Bunu sağa kaydırabiliriz ve ardından orada kalan her şeyi satacağız. Şimdi Binance'da gerçekten sevdiğim şey pozisyon detaylarınızı grafikte görebilmenizdir. Burada grafiğe giderseniz üst üstteki çubukta görüntü ayarları yazıyor. Bu arada zaman dilimlerini de değiştirebilirsiniz. Bu banner'a gidin, ardından bu kaydırıcıları görebilirsiniz. Bunların hepsine tıklayın ve ardından tüm bu detayları görebilirsiniz. Şimdi yapabileceğimiz şey oldukça havalı. Daha küçük zaman dilimine gidelim çünkü şimdi yapabileceğimiz şey siparişlerimizi tam olarak grafikte ayarlamak. Bu siparişi değiştirmek istediğinizde elbette buradaki detaylara gidebilir ve onları silebilirsiniz.
Ama bir siparişi değiştirmek için en kolay yol aslında sadece yukarı kaydırmaktır. Bunu yukarı kaydırdığımı görebilirsiniz. Şimdi bunu tekrar gösterme, çok kısa, işte böyle ve şimdi bu sipariş değişti. Zarar durdurma ile de aynı şeyi yapabilirsiniz. Eğer zarar durdurmayı giriş fiyatınıza daha yakın yapmak istiyorsanız şimdi bunu yukarı kaydırıyorum ve hemen ayarlanıyor. Bence zarar durdurma ve kar alma ayarlamanın en kolay yolu bu. Bunu aşağıya doğru da gösterebilirim. Bu zarar durdurmayı düzenlemek istiyoruz ve aşağıya doğru sürüklüyoruz. İşte böyle basit. Yine bunun için görüntü ayarlarının açık olması gerekiyor. Genellikle bunların hepsini açık tutuyorum. Bunun çok değerli veriler ve seçenekler olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir ticaret açtığınızda bir kar alma ve zarar durdurma eklediniz. Soru şu, ticareti hemen nasıl bırakabilirsiniz? Yani diyelim ki kötü bir haber aldınız, belki de piyasada bir şeyler oluyor, Twitter'da bir şeyler görüyor olabilirsiniz. Ticareti hemen nasıl bırakıyorsunuz? Şimdi buradaki pozisyon genel görünümüne giderseniz piyasayı görebilirsiniz. Buna tıkladığınızda bu sihir gibi tüm ticareti hemen kapatıyor. Şu anda ticaretten tamamen çıkmış durumdayız. Elbette şimdi de kar zararımızı alıyoruz. Eğer ticaret karlıydıysa biraz para kazandık. Ama bu durumda kayma ve ücretler nedeniyle para kaybettiğimizden oldukça eminim. Ama elbette arkadaşlar, canlı parayla ticaret yapmadan önce pratik yapın. Öncelikle gerçek para ile ticaret yapmadan önce ticaret pratiği yapmak istiyorsunuz. Şimdi eğer demo ticareti ile işiniz bittiyse sağ üst köşedeki canlıya geri dön butonuna tıklayarak canlı ticarete geri dönebilirsiniz. Bu bizi canlı piyasaya götürecektir. Her zaman canlı mı yoksa demo ticaret platformunda mı olduğunuzu iki kez kontrol edin. Binance'de sahte ticaret tamamen simüle edilmiştir. Orada fon kaybedemezsiniz. Ancak canlı ticarette elbette tüm gerçek paranızı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden doğru sayfada olduğunuzdan emin olun. Eğer sahte ticarete geri dönmek istiyorsanız, tekrar pratik yapmak istiyorsanız vadeli işlem ticaret platformuna gidin, ardından sağ üst köşedeki profil simgenize tıklayın ve ardından sahte ticarete tıklayın. Binance ticaretine ve sahte ticarete başlamak istiyorsanız bu videonun altına gidin. Resmi Binance web sitesine bir bağlantı bulacaksınız. Genellikle yüz dolarlık bir indirim gibi bazı bonuslar da sunarlar. Bu videonun altındaki bağlantıya tıklayın. O bağlantıyla tüm bilgileri göreceksiniz ve ardından Binance'te sahte ticarete başlayabilirsiniz. Bu tam kılavuzu web sitemizde de okuyabilirsiniz. Bağlantı açıklamada aşağıda.